E, kulüp başkanımız e, o zamanki Menderes Türel başkan dahil en eski yönetici bizdik. E, o zaman da doksan dörtte geldik, şampiyon oldu Antalyaspor. Hakikaten güzel şeyler, başarılar attı. Tekrar geldik, ben geldiğimde iddia ediyorum. Ben şanslı adamım biraz. Antalyaspor her halükarda şampiyon olur diye düşünüyorduk. Şampiyon oldu. Malum Fethiye Spor şampiyonlukları, Gempa Spor falan filan. Ee, tabii Antalyaspor'a hakikaten sahip çıkılması gereken kulübümüz. Antalyaspor e, bu yıl kesinlikle ben şampiyon olacağına inanıyorum. Geçen yıl küme düşmesi çok büyük talihsizlik ve şanssızlık.
Talihsizlik gerçekten hepimizi üzdü.
Ee, bugün şu andaki Antalyaspor yönetimine nasip olmayacak imkanlar hiçbir kulüpte yok. Yani Antalyaspor'daki imkanlar hiçbir kulüpte yok. Birçok birinci kulübünde. Antalyaspor'un en büyük e, avantajı Menderes Türel gibi Büyükşehir Belediye Başkanı olması. Kesinlikle geçtiğimiz dönemlerde de yaşadık bunu. Bu önceki dönemde, belediyede e, Menderes Başkan'dan önceki dönemde hiçbir imkanı yoktu Antalyaspor'un. Zaten Antalya'da futbolun geriye gittiği yıllar iki binli yıllardır. Dikkat edin. E, doksanlı yıllar e, kesinlikle Antalya'daki futbolun en başarılı olduğu yıllardı. iki binli yıllar geriye gittiği yıllardı. Ve Antalyaspor için büyük şans Menderes Başkan gelişi.
Evet, biraz eleştirilere konu oldu. Ee, basketbola önem verildi. Futbol ikinci plana itildi gibi.
Yok, ben ona kabul etmiyorum. Bence tam tersine e, eleştirmek de diye belki kırılacak arkadaşlarımız da. Antalyaspor'un en büyük şanssızlığı yönetimin futboldan anlaması. Biraz acı olacak belki ama maalesef anlamamaları. En büyük dezavantajı. Antalyaspor için Menderes Türel büyük şanstı. Onun sağladığı imkanları şimdiye kadar kimse sağlayamadı. Ve hala o büyük imkanları sağlıyor ama onu kullanacak yönetim yoktu. Darılabilir arkadaşlar ama maalesef futbolu anlayan kişiler yoktu. Yine aynı şekilde devam ediyor. Bu yılki imkanlar neredeyse geçen yılki Süper Lig'deki imkanlardan daha fazla imkanlar sağlandı bu yıl. Antalyaspor'un bu yıl açık ara şampiyon olması lazım. İki yıldan sonra futbol şubesi oluşturuldu Antalyaspor'da. Belki o iki yıl önce de futbol şubesi oluşturulmuş olsaydı Antalyaspor'da hala birinci ligde olurdu. Kesinlikle ikinci ligde olmazdı.
Evet, umuyoruz bu yıl e, her şey yolunda gider.
Ee, bu yıl gidecektir inşallah, e, büyük hatalar yapılmazsa, e, iyi kaynaşma olursa, seyirciyle de Antalya'da da aradaki mesafeyi yok edilirse, giderilirse Antalyaspor başarılı olacaktır.
Evet. Türkiye'de federasyonun işini, e, yöntemini en iyi bilen üç dört kişiden biri olduğunu söyleniyor. E, bununla ilgili mutlaka ki tecrübeleriniz, e, engin tecrübeleriniz mutlaka ki vardır. E, ve bunları Antalyaspor lehine mutlaka ki kullanmışsınızdır zaman zaman. E, bu anılarınızı biraz varsa paylaşabilir misiniz bize?
on iki söyledi bilmiyorum.
Biz, biz diyoruz. <laughs>
Bir daha önceki e, spor programımızda sizin gündeme gelmiş galiba.
Hı hı.
Bir e, program yapan arkadaşlar söylemiş. Bizi üç dört kişiden birisi olarak göstermişler. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Öyle bir e, kişi olarak gösterebilirsek ne mutlu bize. Demek ki bulduğumuz, bulunduğumuz yerler ona layık yerler değil, daha yüksek yerlerde olmamız lazım.
Evet.
E, maalesef demek ki e, Türkiye genelinde öyle biliniyorsa Antalya bunu böyle kabullenmemiş demek ki. O da ayrı bir e, dezavantaj. Şimdi Futbol Federasyonu tabii ben dört yıl Futbol Federasyonu'nda e, profesyonel e, komitede yöneticilik yaptım. Görev yaptım. E, burada Futbol Federasyonu'nda tabii biz Haluk Bey döneminde yöneticilik yaptık. Belki o yüzden biraz bize leke vuruldu. Yani işte e, bizim Antalyaspor'umuz daima Haluk Bey'in karşısında olduğu için e, o zamanlar öyle düşünüldü belki de bizi belki o yüzden de bir takım şeyler yap, yakıştırmalar olmuş olabilir. Federasyonla ilgili anılar diye bir şey olmaz zaten. Federasyon tabii bambaşka bir olay. Futbol Federasyonu'nda. Benim yıllardır söylediğim bir olay var. Antalyaspor kesinlikle Futbol Federasyonu'nda temsil edilmeli. Yıllardır buna nasip olmadı, yapılamadı. Ben onun üzüntüsünü yaşıyorum. Ben Futbol Federasyonu'nda görev yaptım dört yıl. Antalyaspor delegesi olarak yapmadım. Fethiye Spor delegesi olarak yaptım, ne acıdır. Bir Antalya olarak ee, bir türlü nasip olmadı Antalyaspor'dan bir kişinin yönetimde olmaması, Antalya'da birisinin yönetimde olması nasip olmadı Antalya'ya. Ee, bu üzüntü verici bir olay. Ee, her şeyde lobi diyoruz. Lobin olursa güçlüsün, lobin olmazsa güçlü değilsin. Ee, bir türlü o lobi oluşturulamadı. Ee, ben geçen yıl bazı konular vardı. Antalyaspor'la ilgili işte federasyon falan filan uğraştı falan bir takım açıdan. Ona kesinlikle katılmıyorum. Ee, Antalyaspor belki iki tane maç haricinde hiçbir hakem sıkıntısı yaşamadı. Antalyaspor geçen sene bir problem yaşamadı. Ee, tam tersine. Antalyaspor geçen sene kaderini e, bazı kişiler yüzünden düştü. Ciddiye alınmadı. Lig erken bitti. Fenerbahçe maçı kazanıldı Antalya'da. Antalya'da lig bitti. Daha çok maç vardı. Nasıl altı puan da alınır diye düşünüldü. Hata oradaydı.
Biraz rahatlama oldu diyelim.
Felaket rahatlama oldu.
Evet.
O rahatlama üç büyükler karşısındaki futbol Antalyaspor'u aldattı. Önemli olan rakiplerimizi yenmekti. O hataydı. Ondan dolayı ben onun dışında bir şey olduğunu zannetmiyorum.
Evet. Hep tabii ki sizi futbolla iç içe görüyoruz. E, mutlaka ki diğer branşlardan hep buraya konuk aldığımız zaman e, bize destek olunmuyor, bize destek olunmuyor sesleri yükseliyor. E, başka branşlara da hiç destek olmayı düşündünüz mü?
Vallahi şimdi söyleyeyim. Bugün e, belediyede Yeşilbayır Belediyesi'nde toplantımız vardı. Toplantımızdaki konu tesislerde neler yapacağımızla ilgili. Ben e, Yeşilbayır Spor'da, Yeşilbayır Spor olarak Üç tane branş seçmiştik biz. Birisi futbol, birisi tenis. Üçüncüsü de e, ileri aşamada Antalya için e, golf olabilir mi diye düşündük. Bu şekilde düşündük. Turizmci arkadaşlardan dolayı. E, tenis olayında da hatta bugün turizmci arkadaşlar da vardı toplantımızda. Dediler ki e, işte tenis kortlarının yerini ayarladık. Tesislerle aynı yerde olması lazım. Futbol sahalarının yanında olmaması lazım diye. E, dünya standartlarında bir takım kamp yapan tenisçiler için en az sekiz kortun olması lazım diye.
Evet.
Onlar, ben yabancıyım konuya.
Yardımcı olabilirim <laughs> istiyorsanız.
<laughs> Ben yabancıyım konuya diyorum. Ha. Onların söylediklerini söylüyorum.
Evet.
Başkan da bizzat kesinlikle toprak olacağını söylediler.
Toprak kort tercih sebebidir. Onu da belirteyim. <laughs>
Onları konuşuldu. En az sekiz ila on kort olacağını.
Hı hı.
Hatta başkan da not aldı. E, projenin içinde en az sekiz tane kort yapılması gerekiyor diye.
Evet.
E, onun dışında
Böyle ben de Yeşilbayır'da oturuyorum. Ee, bir yere gitmeyeyim. Gerçekten spor cenneti olacak herhalde Yeşilbayır'da.
İnşallah Yeşilbayır e, komple bir villa cenneti olacak. Her şeyden önce. Geçenlerde başkanın bir konuşmasına şahit oldum. yüz yirmi beş bin villa olacak diye Yeşilbayır'da. Bir de bu tür spor tesisleri yaparsa Antalyaspor'umuz oraya geliyor malum. iki yüz altmış dönüm arazi üzerine testlerini yapıyor. Yani güzel bir e, cazibe merkezi olacak.
Yer olacak Yeşilbayır. Evet, gerçekten buradan da herkes mesajı almıştır. Herkes Yeşilbayır'a yeniden e, arsa fiyatları artacak gibi geliyor Yeşilbayır'da.
Hücum ediyor.
Evet, e, son sözlerimizi e, almak istiyorum. Bir de merak ediyorum. Antalyaspor'un yönetimine tekrar e, düşünüyor musunuz ilerleyen e, süreç içerisinde?
Valla ben e, Antalyasporluyum her şeyden önce. Her zaman bunu söylüyorum. Ben hiçbir zaman dönemsel yönetici değilim. Ben Antalyasporluyum. Ee, şu anda tabii ki Yeşilbayır'da görev yapıyoruz. Hiçbir zaman hiçbir konuda görev almayacağım diye bir şey olmaz. Memleket için alınması gereken her türlü görevde biz oluruz.
Evet, güzel bir e, mesaj gitti o zaman. <laughs> Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Programımıza konuk geldiniz. Ee, evet sevgili izleyenler, son bölümümüz de bitti. Gelecek hafta yeni konuklarla ve yeni organizasyonlarla sizlerle birlikte olacağız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.